Biraz önce yine baktı doktor. Tetkiklerin sonucunu alana kadar müşahede altında olacak dedi. Yani en az bir gece yatacak galiba.
İyi, yatsın bakalım.
Ne yapayım ben şimdi? Kalayım mı burada, geleyim mi?
Niye kalacaksın, gel. Gel hemen.
Yalnız kalmasın, yazık. Belki bir ihtiyacı olur.
Hemşiresi, hasta bakıcısı, bir sürü insan var orada, bakarlar. Asıl bizim sana ihtiyacımız var burada. İlyas yetişemiyor, öyle kaldık.
Gelmedi mi bizimkiler daha?
Yok. Fazla oyalanma. Son vapuru yakala. Kaçırırsan karışmam.
Tamam, merak etmeyin. Teşekkür ederim.
Macide de kaytarmak için Lamia'yı bahane ediyor.
Lamia nasılmış?
Özel hastane, bir sürü tetkik. Dünyanın parasını veriyoruz. İyi olsun artık.
Ya biz yemek için Macide'yi mi bekleyeceğiz şimdi?
İlyas hazırlıyor bir şeyler.
Ben de yardım edeyim.
Hayatım yorma kendini. Yavaş yavaş.
Tamam.
Şükrü Bey de gözümden düştü. Ayıp ya. Bu senin yeğenin. Hadi ilgilenmiyorsun. Yarım ağızla masrafları ödemeyi teklif et bari. Cimri herif.
Lamia'cığım, ben gitmek zorundayım yavrum. Paşa gel diyor. Yoksa seni yalnız bırakmak istemezdim vallahi.
Biliyorum.
İdare edebilecek misin?
Merak etme.
Bir şey olursa hemen hemşirelere haber ver, olur mu yavrum? Bak şurada bir düğme var, ona basınca hemen gelirlermiş. Tamam mı yavrum?
Peki. Tamam.
Üf, benim içim hiç rahat değil. Lamia, doğru söyle bak. Eğer iyi değilsen paşa maşa dinlemem, kalırım yavrum.
İyiyim Macide abla. Vallahi gitsen. Benim yüzümden azar işitme.
O zaman çıkayım hemen, son vapura yetişeyim. Olur mu yavrum? Hadi.
Tamam.
Sabah gelirim yine. Hadi yavrum, tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Macide abla. Benim için yaptığın her şey için. Çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey değil yavrum, hiçbir şey değil. Hadi iyi geceler.
Sana da.